Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kaşlarım çok fazla değil mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşım Merve ile, evet tabii ben Ezgi. Benim adım geçmek zorunlu. Ben ve arkadaşım Merve ile tombala yarışı yapacağız. Taşlarımız ama bazı taşlarımız eksik olabilir. Onun için yani yapabileceğimiz şey yok. Bazıları belki tartışma olabilir. Şimdi Merve arkadaşımız seçecek. Ama tabii ki size bakmayacak. Şöyle tombalaları ben böyle böyle yapacağım. Hiç olmadı. Evet Merve. Seç bir tane. Böyle istediğinden.
Yeşil gelsin lütfen.
Yeşil. Hı. <laughs> O değil. Aa, su yeşili. O da su yeşili.
Ha.
Tamam, sen de bana yap şimdi.
İyi.
Arkadaşlar su yeşilini ağlıyor arkadaş.
Böyle karıştırayım birazcık.
Arkadaşlar ama atletli değilim ha. Askılıyım. Atlet değil yani. Sonra yağmur yağıyor ve ben böyleyim. Biraz değil.
Evet.
<laughs> Evet, seçiyorum.
Evet. Daha yapmadım çünkü.
Çabuk olur musun?
Olabilirim belki.
Kalem aldım. Ali Kerim'in mal taşı. Bu da benim kurumamış taşım. Bu da benim kurumamış taşım. Hala kurumamış. Ne yapmışız böyle? De hala kurumamış. Arkadaşlar size bir tane taş göstereceğim. Bu taş benim en değerli taşım oldu. Mert abiden kalma. Sprey sıkmıştı.
Ezgi.
Çok güzel oldu. Pembe.
Hadi ben de ben yapacağım. Ben dedim ama.
Ben ikinci dedim. Allah. İkinci dediğin ne olur?
Mağdurum da mağdurum. Çok mağdurum mağdurum.
Salaklık yapma ya. YouTube'da şu anda biliyorsun değil mi?
Ne yapalım? Yok.
Aa, süpersin. Şu anda bir tane arkadaşımız bizi izliyor şu anda. <laughs> Allah'ım, YouTube'a attım. Şu anda izleniyoruz, haberi yok.
Utanıyorum.
Utanman çok normal.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Evet, başladık arkadaşlar. Çektim. 23.
23 9.
Aa, 24 var.
20 22 var, 29 var.
<laughs> Kaçırdım.
Çekiyorum. 77. Kahret.
78. Kahretsin, 72 var.
75. Arkadaşlar biz şöyle yeri gösterelim de siz görün bizimkini. Ayağım çıktı, utanıyorum. Şöyle bir var. Aa. Evet, çekiyorum. 31.
30.
Ah, 33 var.
33 var. <laughs>
Arkadaşlar neredeyse aynıyız ya. 14. Bende var. Arkadaşlar bir sorun. 17. Aa, sende 18 var.
İhama.
63. Ah, 62 var.
63 var.
Yok.
Çok mağdurum mağdurum 65.
84. 81 var. 85 var.
Ben de 85.
Olabilir. 35.
30. Kahretsin. Lanet pislik.
<laughs> 66.
Kahretsin.
Tamam ya. Nutuk'tayız biz.
Tamam.
42. 43.
46.
11. O da yok. 65.
Ben değil.
Bende de olabilir. Bir de <coughs> bende yokmuş.
Yok mu? Var.
Bende yok 65. 75 var.
Aynı durumdayız biz.
Evet, 30 9.
Ya hazır şey.
30 39.
39 bende yok valla. 64 yok.
Arkadaşlar bu ne ya arkadaş? 41.
41 yok.
Bağırmazsa sevinirim. 81. Bende var. 46.
Bende. Cumbara.
22.
22 bende.
Oha.
Şans gelmiyor ya.
76.
70 bende.
Oha.
<laughs>
73.
73, 72 var bende.
Bende.
Hani 73?
Salak bende. Sen diyecektin diye dedim. 30. Ah. Aa, 34.
<laughs> Yok.
33 var ya. Arkadaşlar yeniliyorum. 47.
47. <laughs> Sanıyorsun değil mi ayağımda? 47 yok bende.
29. Bende de var. Orada ne? 80.
Yok.
81 var. 9.
Yok.
Aa. 28.
Yok.
Arkadaşlar yeniliyorum ya. 79.
Yok.
Biz 69 saydık mı? 55.
Hı hı.
18. 62.
Yok.
Var.
Bende 60 ile ilgili hiçbir şey yok. Sadece 65 vardı. Evet.
6. 6.
Bende.
12.
Hı.
No. 45.
15 60.
10. 4. Ha, bende var. 37.
Ben de
10.
atacaksın değil mi?
33.
Bende. Yok.
58. 2.
Yok. Benim buralar.
7. 53. Vay 54.
52 var.
87.
85 var.
Ben 81, 80, 10, 80. 19.
18 var.
43.
Dur.
74. 75 var.
72 var.
70.
70.
100.
3.
21.
3.
51.
3. 3 var mı?
10, 52. Ay, 20.
3.
52.
Ben bana yapacağım gibi görünüyor. Ama sen de yapabilirsin.
Evet, 20, 24.
3.
27.
3.
85.
1. Şuradan alayım.
48.
3.
89.
Yok yok. Bilmiyorum 80 yok.
90.
3.
50.
3.
Şimdi var. 16.
3.
3 tane kaldı.
1, 2, 3, 4, 4 tane.
Aa, ben yeniyorum arkadaşlar bunu. 56
Yük.
5 59
Yük.
82
Yük. Yük diyorum ha.
36
Yük.
32
Yük.
88
Yük.
40
Yük.
75
Yük.
61
Yük.
50
Yük.
3
Yük.
49
Yük.
57 al. 2 al. 71 78 60 18. Yenileceğim.
Yeneceksin.
Emin misin? Evet. 69.
Bak. Kazan.
Diyorum belki şimdi 13 gelecek. Allah. Hadi belki bir yok burada. Bir dakika, 13'te 1 var mı ona bakacağım. 1 de var, 13 de var. Hadi bakalım. Bismillah. 26 yok. Bu ne? 86 bu. 86.
Ya hani
Arkadaşlar ben yendim, ben yendim.
Hani yenemezdin? Hani yenemezdin?
Ben yendim, ben yendim.
Lan ben slime slime Slime.
<clears throat> Arkadaşlar ben yendim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biraz uzun oldu. Neyse, hoşçakalın.